PUBG Mobile'ın yeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Georgopol'a geldik, lanet yere geldik. Kaos, ateş, ölüm, kan kokan yere geldik. Silah da bulabilirsek çok güzel olacak. İşaret fişeği miydi lan o? Lan bir dakika dur. İşaret fişeği miydi o? Haydi işaret fişeği bak bak abi, gözümden kaçar mı böyle şeyler ya? Gözümden kaçar mı ya? Kaçar mı? Kaçmaz. Şu an kaçmadı mesela. İşaret fişeğini çok güzel bir şekilde kullanacağım. Evet. Şöyle loot'umuza bakalım hızlıca. İki tane mi var şu an? Abi seslere doğru gidiyorum. Seslere doğru gidiyorum. Bekleyin lan beni. Bekleyin lan beni, geliyorum ben. Bekleyin, geldim. Bekleyin. Evet, daha da gelecek mi? Daha da gelecek mi? Evet. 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 Evet, evet, evet. Geldik. Geldik. Evet, buradan killleri çok güzel çaldık. Çok güzel çaldık. Geliyorlar. Özel harekatçılar geliyor. Neredesiniz lan? Hadi gelin. Hoppala, ve de cuppala. Neredesiniz lan özel harekatçılar? Hoppala. Öl artık kardeş, ölümsüzlük hilesi mi açtın? Dahası var mı bunların ya? Abi, kar mar adam bulmuş bulacağını ya. Bir şey diyeyim mi? Geliyorlar. Nereden geliyorlar biliyor musunuz? Şuradan. Sen 3 level setini vermeye mi geldin? Burada bir ses daha mı alıyorum ben? Yok. Abi buradaki herkesi öldürdüğüme inanamıyorum. İnanmıyorum yani. Burada daha fazla adam vardır. Ki bak duydum. Doğru. Şunu kapatayım. Nereden doğru? Şuradan doğru. Bak.
Seher gelmiş. Seher hoş geldin. Şunu bas şey yapalım. Havai fişeğimiz var. İşaret fişeğimiz var. Çok güzel bir avantaj. Burada bu işaret fişeğini kullanmayacağım. Başka yerde kullanacağım. Bana şu an sadece bir dürbün lazım. Şunu da ver abi. Compensator. Abi fullüz. Tamam, şu an fullüz. Ama sadece şey istiyorum. Dürbün. Dürbün lazım. Dürbün lazım. Sadece dürbün. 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 Evet, şu öldürdüğümüz adamların lootuna bir bakalım. Öldürdüğümüz adamların burada bitti demiyorum zaten, bakın. Burada bitmiş olamaz abi. Nerede lan bu? Diğeri nerede? Diğeri nerede lan? Diğeri nerede bunların? Allah Allah. Allah Allah. Garip. Garip. Nereden sıkıyor lan o? Nereden sıkıyor lan o? Gördüm. Şu an çok kötü yerdeyim. Çok kötü yerdeyim. Nereden sıktığını bir daha gösterir misin? Deniyorum şu an yani sadece. Hadi. Bir daha. Nereden göremiyorum ki abi şu an dürbünsüzlük gerçekten başıma vurdu. Hadi. Hoppa hop hop. Bu yemesi lazımdı. Bunu yemesi lazımdı.
Hadi. Hadi ölecek hadi. Abi şuraya sıkmak çok mu zor? Şöyle. Abi yok ya, dürbün. Dürbün şart abi. Dürbün şart. Aha bir hit vurduk. Bir hit daha şöyle gelir mi? Bir hit daha gelir miydi? Bu adamı artık pertingen edebilirim. Bu adamı pertingen edebiliriz. Geçmiş olsun sana kardeş. Geçmiş olsun. Surprise. Neredesin lan? Çok güzel bir bombaydı. Tebrik ederim bu bombayı. Bu bombayı canı gönülden tebrik ediyorum. Sen beni çok darladın. Bir kez daha sesini duyar mıyım? Neredesin lan sen? Oğlum 3 level yeleği falan varmış adamın ya. Şaka gibi. Korktuk ya, vallahi korktuk. Korktuk gerçekten, bir an ölüyorum sandım. Aha. Şöyle şu arkadaşa da bir veda edelim.
Nereye gidiyorsun lan sen? Şöyle leşlerimizi alalım. Leşler önemli. Leşler çok önemli. Leşler önemli. Şunu kullanalım. Leşler önemli. Evet abi, artık yani bir dürbüne ihtiyacım var yani, bir dürbün verin. Sende dürbün yok mu lan? Dürbün. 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 Abi dürbün, dürbün istiyorum hadi. Şuradan birileri çıkıp da beni öldürmeye kalkar mı? Sanırım yok ya. 3x ver. Abi şuradan da 6x ver. 6x'i şuna tak. 3x dursun. Birini mi gördüm şurada? Umarım görmemişimdir. Şunu da ver. Sargıyı da ver. Haydi gidelim. Yapma. Ananı avradını yapma. Lan siz nereye kaçacaksınız lan? Lan siz nereye kaçacaksınız lan? Lan harbiden kaçtı adamlar. Vallahi kaçtılar. Nerede lan? Bak bir şey diyeyim mi? Bir de orada. Biri de orada.